Gelişmesi geldi. Kim MIN-JAE Fenerbahçe'de son antrenmanda yer almadı. 25 yaşındaki stoper transfer görüşmeleri gerçekleştiriyor. Detayları A Spor muhabiri Ahmet Selim Kul'dan alacağız. Selim, hoş geldin. Selim, beni duyabiliyor musun? Selim, duyabiliyorsan KIM MIN-JAE konusundaki son detayları bize aktarır mısın?
Evet, KIM MIN-JAE bu akşam yapılan antrenmanda yer almadı. Bu sıcak bilgiyi paylaşalım önce. Uzun süredir KIM MIN-JAE ile ilgilenen çok fazla kulüp olduğunu ifade etmiştik. Kim Min-jae'nin bu kulüplerle temasta olduğunu belirtmiştik. Kim Min-jae'yi tutmanın çok kolay olmadığını belirtmiştik. Bu transfer görüşmeleri doğal olarak belli bir olgunluğa ulaştı. Bunu ifade edelim. Ve KIM MIN-JAE bugünkü antrenmanda özel izinde yer almadı. Transfer görüşmeleri gerçekleştiriyor. Hangi takıma gideceği konusunda araştırmalarımız sürüyor ama tabii ki daha önce Napoli kulübüyle, Rennes kulübüyle temaslar olduğunu biliyoruz. Bunun dışında isteyen kulüpler vardı yine Milan gibi, yine Fransa'dan Monaco gibi ama bu ilk başta saydığım iki kulübün ismi ön plana çıkmıştı. Zaten henüz böyle bitmiş gitti gibi bir durum söz konusu değil ama sıcak saatler yaşanıyor. KIM MIN-JAE transfer olma ihtimali bir hayli yüksek. Bunu ifade edelim. Bir süreci takip etmeye devam ediyoruz. Yine gelişme olursa paylaşacağız tabii ki. Ama şu anki durum bu akşamki antrenmanda yer almadığı, Minjae'nin transfer görüşmeleri gerçekleştirdiği için antrenmanda yer almadığı şeklinde.
Selim, sen şimdi söyledin ama ben hemen bir ek bilgi olarak hatırlatayım. Koulibaly, Napoli'nin başarılı savunma oyuncusu ki Avrupa'nın en iyi stoperlerinden birisi. Chelsea ile çok ciddi şekilde adı anılıyor. Hatta 38 milyon euro civarında bir bonservis bedeline Chelsea'nin bu işi noktalaması gündemde ve çok sıcak haberler var. Dünden bu yana inanılmaz bir bilgi akışı var bununla ilgili olarak. Akabinde yani 1-2 gündür bu haberler çok fazla artmışken Kim Min-jae'nin antrenmanda yer almadığını görüyoruz. Ben bunu yorumluyorum şu anda tabii, bilgi değil. Bize aslında gideceği yolu Napoli'yi mi gösteriyor sence?
Yani ben tam olarak öyle olduğunu söyleyemem. Bu konuda teyide hala ihtiyacımız var. Napoli, Rennes, dediğim gibi Rennes'in hocası da açıklama yapmıştı. De Koulibaly'yi sattı. Onlar da Koulibaly'nin yerine düşündüğü isimlerden bir tanesi Kim Min-jae'ydi. Dediğim gibi biz şimdilik elimizde olan bilgiyi paylaşalım. Bu konuda ilerleyen saatlerde daha detaylı bilgiler de paylaşıyor olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Son dakika gelişmesini bir kez daha hatırlatalım. Fenerbahçe'nin başarılı savunmacısı Kim MIN-JAE Sarı lacivertlerin son antrenmanında yer almadı. Çünkü 25 yaşındaki oyuncu transfer görüşmeleri gerçekleştiriyor. Serbest kalır maddesi var. Fenerbahçe için herhalde yani geliri düşünüyoruz ama oyuncunun da savunma katkısını göz önünde bulundurursak nasıl değerlendirmek lazım?
Şu anda tabii konuşuluyordu, ben gideceğini tahmin etmiyorum. Sürpriz bir gelişme oldu. Fenerbahçe böyle bir kadro kuruyorsanız,
Bütün denklem değişir.
arkanızda sizin çok sağlam olan ve çok çabuk adapte olan bir oyuncunun ve kısa dönemde oynayacağınız maç var Avrupa Kupası için. Bir eleme maçı oynayacaksınız. Tamam, öbür de stoperleriniz var, Serdar var, Zalai var.
Zalai.
Bunlarla tamamlayacaksınız ama kim son dönemde ülkemize gelen en iyi stoper.
Ben katılıyorum hocam.
Son gelen en iyi stoper.
Yani bazen bir yanlış bütün doğruları götürebilir.
Evet.
Yani birçok doğrudan bahsettik. Bu sezon şampiyonluk iddiasında olan Fenerbahçe için kimin bedeli ne olursa olsun ayrılığı çok büyük kayıptır hocam.
Olur, bunu nasıl telafi edeceksin?
Bu arada Koulibaly'de şaşırdım. 38 milyon, 150 milyon eurolar konuşuluyordu. Yani piyasa bayağı bir düşmüş.
Bazı düşüyor tabii işte.
Çok piyasa inşallah.
Evet.